La Mustafa oğlum ileride it var ha, nasıl geçecek buradan?
Vallahi Hikmet abi it iti ısırmaz, ben geçer giderim artık sen düşün.
La Mustafa hemen sattın ha beni.
Aha ben gidim Hikmet abi, sen de dikkat et ha. Ya zaten seni geçerken tutarsa ya sana parmak çalar ya da gelin gidersin Hikmet abi, yapacak bir şey yok. <laughs>
Allah belanı versin seni Mustafa. Oğlum ben nasıl geçeceğim şimdi buradan ya? Aa, aklıma bir şey geldi. Mustafa bu işin içinden sağ çıkabilirsem seni Japonların eline vereceğim. Götüne kebap şişi saplayıp seni ateşin üstüne pişirip yesinler aminim. Kulağını da ben yiyeceğim. Oğlum bordo bereli gibiyim ya. O nasıl birdenbire görünmez oldum la böyle. Allah'ım esirgesin. Oğlum ben manyak bir şey oldum ha. Bu gücümü iyilik için kullanabilirim. Bütün FETÖ'cüleri öldürebilirim. Neyse le dur şuradan götümüzü bir kurtarak da Allah'ın izniyle. Allah'ım sen yardım et. Bu yaşta gelinlik giymek istemiyorum.
Hikmet abi koş koş.
Ya Allah bismillah. Allahu Teala. Aha geçtim Allah'ıma.
Kaçmayın lan, gelin buraya.
Mustafa görünmez oğlum. Yere gidek bakkaldan dondurma çalak. Emniyeti arayın. Kimse